Form elemanlarımızdan sonuncusu, yani en azından şu anda anlatacaklarımızın sonuncusu fieldset ile legend elemanı. Legend elemanı. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Bunlar legend gruplamak için kullanılıyor formlarda bilgileri. Hemen örneğini gösterelim. Buradaki örnek formumuzdan yapacağım. Ee, mesela şurada adı, soyadı, parola kısmı. Şu artık gizli alanda, evet, bu da kalabilir burada. Şöyle yapacağım. Formun içinde. Formu yani aslında belirli kısımlara ayırmak için kullanılıyor. Fieldset. Tabi burada yazım yazım şekillerini bu arada e, not defterinde de otomatik tamamlama özelliği var aslında. Şöyle Ctrl Space'e bastığınızda bakın şu şekilde hatırlayamadığınız elemanları fieldset'miş mesela. Bu şekilde kullanabiliriz. Fieldset tek başına kullanılmıyor zaten. Şöyle yaptığınızda tekrar F'ye bastığınızda bakın fieldset geldi. Bu şekilde de tamamlayabilirsiniz kendiniz. Bu varsayılan olarak geliyor not defterinde. Ctrl Space ile bu şekilde yazarken hatırlayamadığınız elemanları kullanabilirsiniz. Diğeri mesela neydi? Fieldset ve Legend etiketiydi. Legend'a baktığımızda burada çıkmadı sanki ama bakalım niye çıkmadı. Evet, Ctrl Space yazdığımızda çıkmıyor o etiket. Herhalde algılayamadı. Legend etiketini de tekrar yazıyorum buraya. Burası ne diyelim? Ee, üyelik bilgileri. Bilgileri diyorum. Kaydettim. Bir görelim bakalım ne oldu. Ee, hemen yaptığımıza bakalım. Fieldset etiketini aldım. Ve buradaki kullandığım yani şu bir, iki, üç, dört tane alanı fieldset etiketine tanımladım. Legend diyerek de bunlara bir başlık verdim. Öncelikle bir görüntümüze bakalım nasıl bir görüntü elde ediyoruz. Bakın baktığımızda şu şekilde üyelik bilgileri, yani buradaki legend alanı buradaki üyelik bilgileri şeklinde geldi. Fieldset alanıyla da şurada etrafında belirli bir çerçeve oluştu. Bunları bu şekilde formlarımızı düzenlemek için kullanacağız. Mesela web tasarımda kullanılan programlar hangileridir diyor. Şimdi bunu mesela soru şeklinde yazmak yerine şöyle yapabiliriz. Gene fieldset yapalım. Burada hemen hızlıca, hızlı olması açısından bunları yapıyorum. Bu şekilde. Evet, cinsiyet kısmına kadar, şuraya kadar geliyorum. Tekrar fileset'i buradan kapatıyorum. Buradaki elemanı da legend yapacağım.
B R'ye gerek yok artık. Tekrar kapatıyorum. Legend diyorum. Bakalım nasıl bir görüntü elde ettik. Şu alanı yapmıştık. Yeniden yükle dediğimde bakın web tasarımında kullanılan programlar hangileridir diyerek bu şekilde çok daha başarılı formlar elde edebiliriz. Diğerini de yapalım. Cinsiyet kısmı. Cinsiyetinizi burada hemen bunu Legend'ın içine alıyorum. Önce veya sonra almanız bir şey değiştirmeyecek. Sonuçta hakim olduktan sonra kodlara zaten her türlü istediğimiz gibi yazabiliriz zaten. File, file set. Evet, bunu yazdım. Cinsiyetimiz şu kısımla geliyorum. B R'yi artık burada siliyorum. Evet, şuraya da file set'i yazacağız şimdi. Hızlıca olsun diye evet şu şekilde yapıyorum. Evet, bakın cinsiyetiniz. Bu denemeleri artık silebiliriz oradan. Deneme olmasın. Evet. Sayfayı yeniden yüklediğimde cinsiyetiniz. Bakın bu şekilde oldukça başarılı formlar hazırlayabiliriz. Burada mesela şu B R'yi de silelim. Buna gerek yok. Şu sorulardan kontrol C ile kopyalıyorum. Ve kaydettim. Yeniden yüklüyorum. Evet. Bu şekilde çok detaylı artık anlatmama gerek yok. Tekrar tekrar bunu ne işe yaradığını herhalde anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Yani bu şekilde formlarımızı belirli şeylere ayırmak için, gruplara ayırmak için, hem daha düzenli olması için. Mesela burası kişisel bilgiler işte. Burada farklı eğitim bilgileri. Burada diyorum farklı mesela askerlik bilgileri gibi bu tarz şeyleri almak istiyorsak mesela bir form yapabiliriz daha gelişmiş. Tabii böyle uygulamayı şu anda yapar mıyız bilmiyorum ama siz de yapabilirsiniz artık burada öğrendiklerinizden sonra kendinizi geliştirerek farklı farklı form tasarımları yapabilirsiniz. Tabii burada tasarım yapmadık ama en azından alanları doğru bir şekilde yapmanız gerekiyor. Bunları anlatarak, yani izleyerek hepsini yapabilecek düzeye geldiğimizi düşünüyorum. Buradaki alanları da tamamen hepsi uygulamada ibaret. Başka bir şey yok aslında. Gördüğünüz, internette gördüğünüz aslında her türlü formu şu hale oluşturabilirsiniz. Bunun çalışabilir hale getirmek için de programcılık bilmek gerekiyor. Düzenlemek için, görüntü olarak düzenlemek için de C S S bilmek gerekiyor. C S S'i de daha sonraki derslerimizde anlatacağız zaten yakında. Evet. Şu anda H T M L'deki temel kullanılan kodları anlattığımı düşünüyorum. Yani en çok kullanılan.
Burada e, H T M L beşte kullanılan bazı etiketler var. Gelen, tabi bunları her tarayıcı desteklemiyor. En çok destekleyen, yani şu anda en çok kullanan tarayıcıda, yani destekleyen tarayıcı Google Chrome. Zaten e, web siteleriyle uğraşan kişiler bunları görecek. Şu anda istatistiklerde de Google Chrome en çok kullanılan tarayıcılarından bir tanesi. Tabii ben Firefox'u daha çok seviyorum ama gene de Google Chrome'da, yani biz, biz bu işle uğraşıyorsak hepsini deneyip kullanmamız gerekiyor işlerimiz için. Burada evet, H T M L beş etiketlerini de anlattıktan sonra bu form etiketlerini artık bir daha dönmeyeceğiz geri. H T M L beşin diğer etiketlerini de anlattıktan sonra artık H T M L eğitim setimiz sona erecek. Ondan sonra C S S derslerine geçeceğiz. Evet, bir sonraki derste şu uygulamaları yapacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.